Ben Balıkesir Sarıköy beldesinden Gürgür Hasan, şu an canlı yayında olan kardeşime tüm Sarıköylülere selam olsun demiş. Servet Bey, Aydın'dan Gülfeda, senden sıradaki türküyü hastanede yatan annem için istiyorum, saygılar. İyi akşamlar Servet Bey, stüdyoda bulunan bütün Akkoç ve Çelik ailelerine selam olsun demiş Sait Akkoç. Başarılarını dilerim, herkese selamlar demiş. Tokat Almus'tan Yaşar Güngör abim. Çok teşekkür ediyorum Güngör. Evet, Yaşar abim, uzun zamandır görüşemiyorduk. İyi akşamlar Servet Bey, ben bu akşam da evlerimize misafir oldunuz. Sizden bir Malatya türküsü istiyorum. Söylerseniz sevinirim. Ayrıca sıradaki türküyü size ve eşinize armağan ediyorum demiş. Çok teşekkür ediyorum. Malatya'ya sevgiler, selamlar. Malatyalı güzel bir arkadaşım, kardeşim var. Her zaman destekçiyim. Sevgili Hüseyin Karadağ aramızda. Ona ve Darendellere de selamlar olsun. Bir tane daha okuyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar Servet Bey. Ben Sivas Savaş Akkoç. Stüdyoda bulunan Akkoç ve Çelik ailelerine onu okumuştum. Çok teşekkür ediyorum. Bugün Akkoçlar. Evet başkanım.
Önce başkanlara bir şey verecektiniz.
Öyle yapalım o zaman hemen.
Arzu edersiniz.
Mikrofonumuz açık değil mi? Hemen. Şöyle ben geleyim yanınıza doğru. Evet. Önce Gönenler Dernek Başkanımız Sayın Naim Dayı. Size hemen şöyle bir mikrofon vermek istiyorum. Kendinize bir tanıt selam gönderebilirsiniz. Buyurun efendim.
Ben Gönenler Dernek Başkanı Naim Dayı. Öncelikle Tamer abiye geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ve bizi seyreden bütün Gönenlere yürekten sevgilerle Görükkeçlere köyünde bulunan anneme babama bizi izlemekte olan hasta yatağında yatan arkadaşım Ethem Bey'e ve İlbizik köyüne, Kınalar köyüne, bütün Gönenlere hepsine sevgi selamlar.
Teşekkür ederiz. Evet. Hemen yine Hodullar Köyü Dernek Başkanı Sayın Adem Kızılcık Beyefendi'ye şöyle bir mikrofon vermek istiyorum. Buyurun.
Efendim öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bizleri izleyenlere de sevgiler, saygılar diliyorum. Bu arada Sarıköy Belediye Başkanımız Sayın Ali Yeşildağ da bizleri izliyor. Kendisine de sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Değerli izleyenler, bizler Zeytinburnu'nda kurulmuş olan bir köy derneğiyiz. Ama köy derneği olarak bizleri düşünmeyin, değerlendirmeyin. Biz Zeytinburnu'nun, İstanbul'un çok değerli, çok köklü, çok büyük bir derneğiz. 3 katlı yerimiz var. 2,5 katımız daha devam ediyor. 5,5 kat derneğimiz olacak. 5,5 katımızda giriş ve birinci kat lokal, ikinci kat dershane ve etüt merkezi olacak. En üst kat Balıkesirli hemşerilerimizin rahatlıkla gelip gidebileceği misafirhanemiz olacak. Böylelikle biz Zeytinburnu'nda Balıkesir'in köprüsü olmak istiyoruz. Balıkesirli hemşerilerimize hizmet etmek istiyoruz. Bizleri desteklerseniz, yanımızda olursanız çok memnun oluruz, mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Bir kişi daha alayım, bir kişi daha. Efendim teşekkür ediyoruz. Bir kişi daha var mı aranızda? Şöyle hemen kısaca buyurun.
Adım Harun Çetin. İstanbul Balıkesirler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Böyle bir programı yaptığınız için ayrıca teşekkür ederim. Balıkesir'e ve Balıkesir'e tanıtmakta katkılarınızdan dolayı minnettarız. İstanbul'da Balıkesirler olarak Aksaray'da dernek merkezimiz var. Tüm Balıkesirleri derneğe üye olmaya davet ediyoruz.
Çok teşekkür ettik. Hemen. Teşekkür ederiz. Hemen ben şöyle hızlı bir şekilde yerime gidiyorum. Efendim bir çökertme mi yapalım yoksa Gül Ali mi diyelim? Ne diyorsunuz? Bakalım. Evet, çökertme diyoruz. Sazla birlikte, müzikle birlikte. Önce veda. Neyse, o zaman vedamızı yapalım. Vedadan sonra türküyle bitirelim.
Sizi şöyle alalım İbrahim Bey, şöyle alalım sizi.
İsmail abi yerime oturalım yoksa ayakta mı? Tamam.
Bitiriyor muyuz söyleyecek?
Gönül isterdi ki zaman uzun olsun ama ben sizden İsmail Başkanım için, değerli sinema sanatçımız Tamer Yiğit için sizden 5 dakika fazla süre istiyorum. Rica ediyorum bunu. Başkanımızın söyleyeceği şeyler var. En son türküyle bitirelim.
Evet. Tamam, öyle yapalım.
Hakikaten zaman nasıl geçti hiç anlayamadık. Çok güzel bir elektriğiniz var. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. İnşallah çok uzun zaman böyle bir programı devam ettirirsiniz. Öyle olacağına da canı gönülden inanıyorum. Tabii Balıkesir dedik. Aslında Balıkesir biraz tanıtmamız lazım. Balıkesir plakasında olduğu gibi, 10 plakalı olduğu gibi Türkiye'nin 10 gerçekten <laughs> Türkiye'nin 10 numara illerinden birisi.
10 numara.
Büyüklük olarak yüz ölçüm anlamında 1453 kilometre kare yüz ölçümüyle Türkiye'nin genel anlamda %2'sini karasal olarak bulunduran, elinde bulunduran bir ilimiz. Balıkesir İstanbul'a 390 kilometre, çok yakın. Hele Bandırma'daki feribotla 2 saatte, 2,5 saatte ulaşabileceğimiz bir yakınlıkta. Balıkesir'e gelen, Balıkesir'e görev yapan devlet memurları emekli olduktan sonra Balıkesir'den ayrılmazlar. Türkiye'nin her yeri güzel ama gerçekten Balıkesir'imiz çok başka bir güzel. Biz de İstanbul'da Balıkesir'i, İstanbul'la Balıkesir'i birleştirerek İstanbul'daki Balıkesir Derneği olarak etkinlikler yapmak istiyoruz. İstanbul'da ben de hakikaten bu işlerle ilgilenene kadar bu kadar Balıkesir olduğunu bilmiyordum. Resmi Rakamları size söylemek istiyorum. İstanbul'da 100 bin Balıkesir nüfusuna kayıtlı olan Balıkesirli var. Bir de bunların çocuklarıyla birlikte 200 bin Balıkesirli var. Bayağı iyi bir rakam ki şöyle düşünürsek Balıkesir'in merkez il nüfusu 330 bin. Genel anlamda da Balıkesir'in 1 milyon 150 bin köyleriyle ve ilçeyle birlikte nüfusu var. Ve bildiğiniz gibi Balıkesir'imiz Türkiye'nin şu anda en son büyük şehir olan illerinden birisi. Gerçekten Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız yaptıkları çalışmalarla Balıkesir'in yukarıya giden trendinde çok büyük katkıları var. Biz de Balıkesir'den İstanbul'a gelen gerek öğrenciler gerek hemşehrilerimize bir burada ev sahipliği yapmak istiyoruz. Bu anlamda az önce yönetim kurulu üyemiz Harun Bey'in de söylediği gibi Balıkesirleri, İstanbul'daki Balıkesirleri Balıkesirler Derneği'ne üye olmaya davet ediyoruz. Hemen yine 13 Haziran'da İstanbul'da okuyan üniversite öğrencilerimizle bir kahvaltılı buluşma tertipledik. Bu da Ümraniye Belediyesi'nin sosyal tesislerinde 13 Nisan Cumartesi sabah saat 10'da olacak. Buraya öğrencilerimizi davet ediyoruz. Ve yine tabii süre dar. Bu anlamda bize burada gönül kapılarınızı açtığınız için sizlere İbrahim kardeşime bir Balıkesirli olarak, size Fahri Balıkesirli olarak addediyorum.
Evet, kesinlikle. <laughs>
Tokatlı kardeşime çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet. Ben de öncelikle bir Balıkesirli olarak tabii bu akşam Balıkesirlileri ağırlamaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Sayın Başkanım İsmail Yaşar Beyefendi kırmayıp davetimizi geldiği için ve yine Gönenliler olsun, Hodolu, herkese çok teşekkür ediyorum. Tek tek isim sayamıyorum ama efendim estağfurullah.
Tabii çok özür diliyorum, unuttuğum bir şey var, aklıma geldi. İstanbul'da başta burada olduğu gibi Gönenler Derneği, Gönen Hodulköyü Derneği, Gebze Balıkesirler Derneği, hemen Bayrampaşa'da Manyas İrşadiyeliler Derneği, toplamda 7 tane derneğimiz var. Gerçekten çok güzel işlere imza atıyorlar. Az önce Adem Başkanımızın da söylediği gibi mesela dershane kurulması, misafirhane kurulması, yine ben daha önce de Manyas İrşadiyeliler Derneği'nin kurucularındandım. Biz orada öğrencilere dersler veriyoruz. Yani topluma faydası olacak, katkısı olacak çok güzel işlere imza atılıyor.
Çok güzel.
Zaten dernekçilikte de maksat bu değil mi? Devletin birçok konuda el uzatamadığı ya da yetersiz kaldığı anlarda sivil toplum kuruluşlarının bu anlamda devlete yardımcı olması. Biz de elimizden geldiğince bunu yapıyoruz. Siz de bu gecede bizi tanıtmakla çok büyük bir katkı sağladınız. Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun. <clears throat>
Evet, inşallah tekrardan sizi burada ağırlamak bizim için onur olacaktır başkanım. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, vallahi zaman nasıl geçti anlayamadık. Ben bir kez daha Zeki Ütü'ye, sponsorumuz yine SCK Grup İnşaat'a, ondan sonra Reva İşkembe, yine Ankara Sincan'da güzel bir firma, gerçekten güzel bir işletme. Elektrokar Sayın Abidin Bakır Bey'e, Orsa Bilişim'e, Tozanlı Alabalık Tesisi, Kum Ocağı Osman Polat'a, CSA Kozmetik Sabri Özdemir, Selçuk İnşaat, Ankara'da Selçuk Salış, Lezzet Dünyası ve Kentrik organizasyon işleri yapan yine Tamer Yiğit, Reşadiye, Tokat Reşadiye, Çakırlı Köyü'nden Tamer abime çok teşekkür ediyorum. Blue Juno, Murat Dalkılıç, İrfan Turan'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah haftaya aynı gün, aynı saatte burada olmak dileğiyle diyorum ben.
Buluşmak üzere.
Sizi seviyoruz.
Efendim haftaya görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz. Bir çökertmeyle hemen veda edelim diyoruz. Buyurun.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitez'de yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitez'de yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ıma emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Ciğerime ateş sardı telli kurşun yarası.
Grup İnşaat. Günümüz teknolojisinin ulaştığı en yüksek kalite yapı standartı SCK Grup İnşaat Linarya evlerinde. Deprem yönetmeliğine